Büyük Türkiye oluşana kadar buradayım.
Büyük Türkiye mi?
Türklere bu topraklar dar geliyor. Büyütmek lazım, değil mi?
Büyütmenin bedeli ne olacak?
Dünyada en kolay bölünecek şey kontrolsüz büyüyen bir güçtür. Türkiye 90 yıldır savunma psikolojisi içinde. Belki Sevr sendromu yüzünden öyle bir kapandı ki istediğimiz performansı alamıyoruz. Biraz bu sendromdan kurtarmak lazım. Biraz toprak kazandırmak lazım. İnsanların reflekslerini gevşetmek lazım. Herkes gevşesin ki biz gerekli vazifeleri yaptıralım.
Bu başbakanı daha önce çalıştıklarınızla karıştırmayın. Size her ne kadar tamam diyorsa da bu köprüyü geçene kadar.
Tam istediğim adam. Türk halkı her zaman başında güçlü adam ister. Bundan önce getirdiklerimize bir bak. Hepsi kahraman olarak gittiler. Ne zaman ki bizim çizdiğimiz çemberin dışına çıkmaya başladılar, İskender gibilerle oturttuğumuz koltuktan alaşağı ettik.
Ama verdiğiniz destek